Merhaba arkadaşlar, bugün biz anıları bul oynuyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben hepsini toplamışım, yani bütün anıları. Ama size de nasıl toplanacağını göstermek istedim. O zaman ilk şeyde bu köpeğe şöyle dokunmalısınız. Sonra arkadaşlar buraya gelelim. Burada Robux işareti var, işte bunu alalım. Sonra işte burada da bir şey var işte. Sonra burada da bir ha, tamam. Burada da bir şey var. Ondan sonra şurada da Smurf Cat var. Ve burada da en kolay memes Shrek var. O, o ne? mister Beast mi? Evet, o mister Beast'miş. Sahte olanı hani arkadaşlar hani. Arkadaşlar sonra burada da M L G var. Sonra şurada No God Please No var işte. Sonra arkadaşlar diyelim buraya geldik. Neden? O zaman burada ben var. Bir de arkasında da Tom var. Arkadaşlar sonra şuraya gelelim. Bir saniye, o bir görünsün. Sonra işte şöyle atlayalım. Onu alalım. Ve arkadaşlar burada da şurada da peynir dokunuşu var. Arkadaşlar sonra bu benim evinin arkasında işte bir tane daha şey var. Şöyle zıplayayım. Bir saniye. Şurada işte Jerry var. Arkadaşlar sonra buradan düşelim. Ve işte burada da Skibidi Toilet'taki televizyon adam var. Sonra arkadaşlar şuraya gidelim. Burada da Tyler yaratıcı var. İşte. Ve sonra işte bir saniye, ben per-, first person'a gitmeliyim arkadaşlar. İşte şurada şunu tıklamalıyız. Sonra işte gelelim. Ve burada da yaşlı ağaç var işte. O zaman arkadaşlar hemen kendimi resetleyeyim.
O zaman arkadaşlar bir de burada Quandale Dingle var. Sonra burada da komik yüz var işte. Sonra buradan düşelim. Kedi adam yüzü var orada da. Arkadaşlar sonra şurada da dans eden dişsiz var işte. Alalım hadi onu. Arkadaşlar sonra gelelim buraya. Burada bu cüce var. Bir de işte bu var. Arkadaşlar sonra bunun en tepesindeki şu ağacı çıkalım. Ve arkadaşlar burada da Geometry Dash'teki o Fire in the Hole şeyi var işte. Arkadaşlar şimdi gel gelin bu ipi ipe tırmanalım. Şöyle. Neden ben tır ben tırmanamıyorum? Tamam. Arkadaşlar o zaman şimdi tırmandım. Neden tırmanamadım? Arkadaşlar olsun, benim şeyim var. Uçma şeyim işte. Uçma sihirli halım. Oraya ben hızlıca uçarım. Şöyle. Arkadaşlar sonra işte burada başarı bebek var. Uçayım hadi şöyle. Arkadaşlar sonra burada da mister Bean var. Arkadaşlar hadi bu şeyden, top atışından o geğiren elmaya gidelim hadi. Arkadaşlar gerçi ben gidemedim de ama işte gidiyorsunuz ve işte burada da geğiren elma var. Arkadaşlar sonra bir de burada Peter Griffin var şurada. Ve burada da, burada da bir şey var. Ha, tamam arkadaşlar. Bir tane kapıyı açmak için bas diyor. Ben şöyle uçayım buralarda. Arkadaşlar burada da şey var. Çöp böcek sanırım. Adı öyleydi sanırım arkadaşlar. Ben bilmiyorum.
Sonra işte burada da yumurta köpeği var arkadaşlar. Arkadaşlar sonra böyle uçtuğumuzda arkadaşlar ben geldiğimde size haber veririm. Arkadaşlar buradaki bulut obisini bitirdim de. Şimdi burada Da Baby var. Bir de bunun arkasında tamam işareti var işte. Onu da hadi alalım şöyle. Bir de arkadaşlar burada da bir tane işte köpek var. Nerede bu köpek? Tamam arkadaşlar, o zaman oraya hadi bir daha uçalım. Arkadaşlar bir de bu uçma şeyi paralı, onu da söyleyeyim. Yani işte Robux'lu. Arkadaşlar sonra sonra işte aldık. Arkadaşlar ben öldüm de ama işte aldık. Arkadaşlar sonra buradan şöyle gidelim. Mağara adam yüzü var orada. Bir de burada da sünger mağara adamı Sünger Bob var. Arkadaşlar sonra işte burada şöyle gitsek. Burada da bir tane üzülmüş troll yüzü var. O zaman tamam. Arkadaşlar o zaman şurada da bir şey var burada. Alalım hadi onu. Bir de Mario Sünger Bob'u da hadi alalım. Şöyle. Tamam arkadaşlar, o zaman şöyle yapalım. Bir de şöyle gidelim. Sen şöyle. Tamam arkadaşlar, bu şeye gittik. Neden geri döndüm? Tamam arkadaşlar, zıplayabilirim. Yine şu, burada troll face var. Bir de arkasında da Herobrine var.
Arkadaşlar sonra bakalım başka neler lazımmış. Tamam. Bir git. Arkadaşlar o zaman burada işte Bart var şurada. Sonra bir de Durak var. Sonra arkadaşlar gittiğimizde şunları bulabiliyoruz. Burada mister Bay İnanılmaz var işte. Sonra işte bu kadar. Arkadaşlar sonra bu evin arkasında da şu bebek var işte. Bu bebek var. Sonra arkadaşlar işte sanırım burada bu kadardı. Ama şuralarda da biraz var. Ben hemen oralara zıplayayım arkadaşlar. Arkadaşlar işte bu var burada. Sonra bir de Peppa Pig var. Tam arkadaşlar aldık. Sonra da bir de Prime var burada. Arkadaşlar sonra işte buradaki şeyi aldığımızda işte bir tane işte yüz var. Sonra işte ben uçtum arkadaşlar ama o önemli değil. Arkadaşlar sonra gelelim buradan buraya. Yani arkadaşlar buradan şuraya teleportlayalım hadi. Yani arkadaşlar aynı yer. Arkadaşlar sonra işte burada Goku var. Bir de nerede? Bir de bir tane de Noob var. Roblox'taki yani. Arkadaşlar sonra bu şelalenin içinde varsayılan var. Bir de bu var. Arkadaşlar ben bir uçayım buraya. Tamam.
Tamam arkadaşlar. Sonra işte burada da bir şeyler var. Arkadaşlar burada Napolyon var. Sonra işte şuraya koşalım hadi. Sonra burada Chad var. Bir de altta Drake var şurada. Ben öldüm de ama arkadaşlar görebiliyorsunuz. O zaman hemen oraya teleportlanalım. Ve arkadaşlar burada Fortnite K S I var işte. Şurada. Bir de burada da Sprite Kızılcık var. Arkadaşlar sonra buralarda da bir şey daha vardı. Abi de Pikachu var. Şaşırmış işte. Arkadaşlar sonra bu bara gidelim. Sonra işte burada Jamal var. Arkadaşlar sonra işte bir saniye sanırım şuradaki şeydi buraya lazım olan. Nerede o? Tamam bir saniye. Tamam. Geri gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar sonra kapı açıldı. Tamam. Arkadaşlar o zaman Flamingo'ya gidelim. Arkadaşlar sonra işte burada şey var. Meme patronu. Sonra bu ağacın içinde bir şey var mı? Yok. Arkadaşlar sonra işte burada meme işte şeyi var işte. Meme patronu. Sonra arkadaşlar şuradaki gülen yüze ışınlanalım. Şurada işte. Sonra işte burada Light Skin, Light Skin Stare Dog var. Bir de maymun var orada. Arkadaşlar sonra hadi şeye çöle ışınlanalım arkadaşlar.
Arkadaşlar çölde bacon var. Ve Squidward ve daha fazla şeyler var. Bir de Ohio var işte. Arkadaşlar sonra burada bu var. Bir de nerede o? Bir de burada dur uzaklaş var bir de. Bir de şey var. Emoji gibi. Hadi arkadaşlar şuradan zıplayalım ve görelim ne olacak. Arkadaşlar Stonks varmış burada. Arkadaşlar sonra işte burada bir tane obi var, bir de nerede? Şurada da işim bitti var. Arkadaşlar sonra ve gideyim, burada Pepe the Frog var işte. Arkadaşlar sonra bu sarı şeye gideyim hadi. Arkadaşlar burada şey var, adam var. Bir de burada da Wednesday var. İşte. Bir saniye ben şöyle yapayım hadi. Arkadaşlar sonra işte burada da Phantom vergisi var. Bir de işte bu evin içinde de ilk arkadaşlar burada John Pork var işte. Sonra bir de e, ben onun paşamını almamışım. Nedense ben bilmiyorum. Arkadaşlar sonra da burada da iskelet emojisi var.
Sonra bunu kilit mi açıyor bu? Tamam. Arkadaşlar sonra da burada John Cena gibi birisi var. Bir de ha tamam, oradan çıkamıyorum. O zaman hadi buradan çıkayım. Arkadaşlar sonra hadi bu yeri bir gidelim. Arkadaşlar bu yüz bir. Bu yüz iki. Bu yüz otuz beş. Bu da ne ya bu? Bu da iki yüz otuz üç gibi bir şeydi. Arkadaşlar o zaman yine şöyle gelelim. Arkadaşlar o zaman e, bu kadardı videom. Umarım sevmişsinizdir. Arkadaşlar bu videoya beş tane like atın. Sonra işte e, bu anıları buldaki işte daha fazla anı bulacağım işte, yani meme. O zaman arkadaşlar.